Herkese merhaba, çok güzel tarifler bunlar. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kış için taze fasulye saklama yöntemlerini paylaşacağım. İki farklı yöntem ile kışlık taze fasulye hazırlayacağız. İlki, buzluk kokusu olmadan taze fasulye, yeşil fasulye buzlukta, dondurucuda nasıl saklanır tüm püf noktalarıyla paylaşacağım. Taze fasulyeleri yıkayalım, temizleyelim ve baş kısımlarını keselim. Ben iki farklı doğrama şekliyle hazırlıyorum. Bir tanesi bildiğimiz klasik yöntem, bu şekilde uzunlamasına doğruyorum. Dilerseniz fasulyeleri elinizle kırarak da hazırlayabilirsiniz. Fakat ben doğrayarak hazırlamayı tercih ediyorum. Hem daha hızlı ve pratik oluyor hem de fasulyeler görüntü açısından daha güzel duruyor. Diğer bir doğrama yöntemimde fasulyeyi uzunlamasına ortadan ikiye kesiyorum. Bu şekilde doğrayacağım kadar fasulyeyi kestikten sonra fasulyelerin hepsini bir araya getiriyorum. Ve yine aynı şekilde 3 veya 4 eşit parçaya bölerek fasulyeleri doğruyorum. Değerli izleyenler ve dinleyenler, benim için destekleriniz çok önemli. Yorumlar kısmına herhangi bir emoji, video ile alakalı görüş veya öneride bulunan bir yorum yazabilir, videomu beğenerek sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Ayrıca kanalıma abone değilseniz abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz abone olabilir ve bildirim zilini açarak da yeni paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ederim. Tüm fasulyeleri doğradıktan sonra tavaya zeytinyağını aktaralım. Üzerine kabuklarını soyduğumuz ve küp küp doğradığımız domatesleri koyalım ve tencerenin kapağını kapatalım. Domatesler suyunu salıp yumuşayana kadar pişirelim. Bu aşamada domatesleri ara ara karıştırarak pişirmeye devam ediyorum. Domates miktarını damak tadınıza göre arttırıp azaltabilirsiniz. Ben fasulye yemeğini bol domatesli seviyorum. Bu sebeple kışlık fasulye hazırlarken de domatesi bol kullanıyorum. Ama dediğim gibi tamamen tercih meselesi, dilediğiniz miktarda kullanabilirsiniz. Domatesler suyunu salıp yumuşadıktan sonra üzerine doğramış olduğum fasulyeleri ekliyorum. Bu aşamada tencereniz ne kadar büyük ve geniş olursa fasulyeyi pişirmek de o kadar kolay olacaktır. Fasulyeleri domatesle özleştiriyorum ve tencerenin kapağını kapatıyorum. Ben ocağın büyük gözünü kullanıyorum. Ocağın büyük gözünde orta ateşte yaklaşık 5 dakika tencerenin kapağı kapalı bir şekilde fasulyeleri pişiriyorum. Taze fasulyeyi tamamıyla pişirmiyoruz. Rengi dönene kadar pişirmemiz yeterli olacaktır. Bu aşamada ara ara karıştırarak fasulyeyi pişirmeye devam edelim. Fasulyenin türüne, cinsine, tencerenizin iletkenliğine veya ocağınızın ısı ayarına kadar pişirme süresi farklılık gösterebilir. Burada önemli olan püf noktası fasulyenin rengi değişecek. Fasulyenin tadına baktığınız zaman da yumuşamış olacak ama hala da diri olacak, pişmiş olmayacak. Bu ayarda pişirmeniz yeterli olacaktır.
Doğradığım diğer yeşil fasulyeleri de aynı şekilde pişiriyorum. 1 kilo taze fasulye için 2 adet büyük domates kullanıyorum. Yine domateslerin kabuğunu soyuyorum, küp küp doğruyorum ve zeytinyağı döktüğüm tencerede domatesler suyunu salıp yumuşayana kadar pişiriyorum. Daha sonra yumuşayan domateslerin üzerine fasulyeyi aktarıyorum, özleştiriyorum ve fasulyelerin rengi dönene kadar kavuruyorum. Ben ocağın büyük gözünde toplamda 10-15 dakika gibi bir sürede fasulyeleri kavurdum. Bu süre farklılık gösterebilir, kontrollü olalım. Kışlık yapacağımız ve dondurucuda saklamak istediğimiz fasulyeleri bu yöntemle pişirirseniz buzluk kokusu, derin dondurucu kokusu olmuyor. Fasulyenin tadında değişiklik, bozulma olmuyor. İlk tazeliğiyle yeni yapılmış gibi buzluktan çıkarttığınızda fasulye yemeğinizi hazırlayıp yiyebiliyorsunuz. Taze fasulyeleri domatesle özleştirdikten sonra tencerenin kapağını kapatıyorum ve yine aynı şekilde fasulyelerin rengi dönene kadar kavuruyorum. Taze fasulye kavrulup istediğimiz kıvama geldikten sonra da fasulyeleri soğumaya bırakalım. Kışlık taze fasulyeler dondurucuya girmek için hazır. Bunun için fasulyeleri soğuttuk ve şimdi dilediğiniz porsiyonlar halinde buzdolabı poşetlerine koyabilirsiniz. Özellikle kış aylarında canınız taze fasulye istediğinde veya pratik bir yemek tarifi hemen buzluktan, dondurucudan çıkartıp şipşak hazırlayabileceğiniz gerçekten çok kolay bir yemek tarifi oluyor. İki yöntemle de iki şekilde de doğrayarak hazırlayabilirsiniz. Ve dediğim gibi tadında, kıvamında herhangi bir bozulma olmuyor, buzluk kokusu olmuyor. Sanki mevsiminde taze taze hazırlamışsınız gibi lezzetli bir yemek tarifi oluyor. Fasulyeleri soğuduktan sonra buzdolabı poşetine koyuyorum. Dilediğim ölçüde porsiyonluyorum ve kolay çözülmesi için de yatay bir şekilde yayıyorum ve poşetlerin havasını alarak ağızlarını bağlıyorum. Ve hazırladığım diğer fasulyeleri de aynı şekilde soğuduktan sonra buzdolabı poşetlerine koyarak derin dondurucuya kaldırmak üzere hazırlıyorum. Dondurucuda, buzlukta kışlık taze fasulye nasıl yapılır, nasıl saklanır sizlerle tüm püf noktalarıyla paylaştım. Kolay ve pratik bu lezzetli yemek tarifini denemenizi tavsiye ederim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Şimdi ikinci bir yöntemden bahsetmek istiyorum. Bunda da fasulyeyi kurutacağız. Kurutarak hazırlayacağız. Bu da gerçekten hem çok lezzetli hem de güzel oluyor. Buzlukta, derin dondurucuda saklama imkanı olmayanlar için de kışlık alternatif saklama yöntemi oluyor.
Yine aynı şekilde taze fasulyeleri temizliyorum, yıkıyorum ve sirkeli suda bekletiyorum. Daha sonra duruluyorum ve kuruluyorum. Fasulyelerin baş kısımlarını ve varsa kılçıklarını temizliyorum. Daha sonra fasulyeleri uzunlamasına ortadan ikiye kesiyorum. Tüm fasulyeleri kestikten sonra da eşit parçalar halinde doğruyorum. Fasulyeleri görmüş olduğunuz gibi iri parçalar halinde doğradık. Fasulyelerimiz hazır. Şimdi fasulyeleri kurutacağız. Bunun için dikkat etmemiz gereken en önemli püf noktalarından bir tanesi, fasulyeleri ince bir tabaka halinde seriyorum ve direkt güneşin altına koymuyorum. Eğer direkt güneşin altına koyarsanız fasulyelerin rengi sararabilir, solabilir. Ben yeşilliğini korumasını istiyorum ve fasulyeleri serdikten sonra üzerini ince bir tülbentle örtüyorum. Bu şekilde hem rengini koruyarak kurutmuş oluyorum hem de fasulyelerin tozlanmasını önlemiş oluyorum. Sizlerle gün gün kuruma aşamalarında paylaşıyorum. Görmüş olduğunuz gibi gün geçtikçe, kurudukça fasulyeler küçülüyor. Ben fasulyeleri kuruturken alttan da hava alabilecek bir şekilde ahşap bir masa üzerine serdim. Bu şekilde hem daha kolay hem de daha çabuk kuruyor. Ben 2 gün dışarıda beklettim. 3 ve 4. günde eve aldım. Evde aynı şekilde ince bir tabaka halinde serdim ve 3 ve 4. günü bu şekilde geçirdim. Görmüş olduğunuz gibi fasulyeler tam bu kıvamda, bu görüntüde oldular. Tam kıvamında çok güzel kurudular. Şimdi kuruttuğumuz fasulyeleri nasıl saklarız? İki farklı saklama yöntemi var. Birincisi, ben her zaman bu yöntemi tercih ediyorum. Buzdolabı poşetine koyuyorum, porsiyonlayarak koyuyorum ve derin dondurucuda, buzlukta saklıyorum. Bu şekilde kuruları daha uzun süre muhafaza edebiliyorum. İkinci saklama yöntemi de cam kavanozlara defne yaprağı koyarak kuruttuğumuz taze fasulyeleri saklayabiliriz. Ama dediğim gibi benim için en garantili yöntem buzdolabında saklamak oluyor. Daha uzun süre muhafaza edebiliyorum ve her zaman da buzdolabında saklamayı tercih ediyorum. Cam kavanozlarda saklarsanız da mutlaka serin ve gölge bir yerde saklayın, sıcakta saklamayın. Kışlık taze fasulyeyi de bu şekilde kurutarak hazırlayabilirsiniz. Kuru olarak yaptığımız fasulyenin de tadı ve lezzeti gerçekten güzel oluyor. Bu tarifi de denemenizi tavsiye ederim. Deneyeceklere şimdiden kolaylıklar diliyorum. Afiyet olsun. Tarifimin sonuna geldim. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Tarifle ilgili detaylı malzeme listesini açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Sormak istedikleriniz olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Bana destek olmak için yorum veya emoji bırakmayı, videomu beğenip sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma ücretsiz abone olabilir ve bildirim zilini açarak da yeni paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki güzel paylaşımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.